Şura Suresi 24. Şeytan Allah'a sığınırım. Ee, yoksa onlar Allah'a karşı yalan uydurdu mu diyorlar. Hep insanlarda hak dinlere karşı oluşan şüphe budur. Şüphecilik insanların eksik, yanlış, hatalı bir yönüdür. Yobazlar mesela çok şüpheci olurlar. Her şeyden şüphe ederler. Müslümanlar mesela işte şu CIA ajanı, şu bilmem ne ajanı, şu şunu yapıyor. İşte cemaatimiz şu amaçla geldi. Hiç hayra yormaz. Hep böyle pislik. Hep böyle rezil düşünce. Hep kuşkucudur. Karısından şüphelenir, çocuğundan şüphelenir. Komşudan şüphelenir. Simitçi mesela o simitçiden biri şüphelenir kapıda. Yani manyaklık derecesinde bir şüphe anlayışı vardır. Küfrün bu yönüne Allah dikkat çekmiş. Yoksa diyor onlar Allah'a karşı yalan uydurdu mu diyorlar. Peki peygamberimiz müthiş dürüst dünya tatlısı, hayatını hiç yalan söylememiş bir insan. Oysa eğer Allah dilerse senin de kalbini mühürler. Bok, müthiş bir tehdit. Peygamberin bile kalbini mühürlerim diyor Cenab-ı Allah. Yani peygamber bile o, o konumdayken, o halindeyken garanti de değil. Allah isterse sonra garanti veriyor. Yani şu anda diyor kalbini mühürlerim istesem diyor. Allah batıl yok edip ortadan kaldırır. E diyor ki adam ben kaldıracağım. Sen kaldıramazsın. Allah kaldırıyor. Mehdi kaldırdı zannedecekler ama kaldıran Allah'tır. Allah Mehdi vesile ediyor batılın kaldırılmasında. Allah zaten e, ayette Allah batıl yok edip ortadan kaldırır 2014 ebceti. Bu ayet. Maşallah. Maşallah. Mehdi ile bu başarıyı verecek Cenab-ı Allah'ın Ve kendi kelimeleriyle, Kur'an'ın hükmüyle, Kur'an'daki ayetlerle hakkı hak olarak pekiştirir, güçlendirir, <laughs> pek hale getirir, yıkılmaz, sarsılmaz hale getirir. Mesela biz konuştukça, anlattıkça güç artıyor, kitap dağıtıkça artıyor, tebliğ yaptıkça artıyor, pekişme oluyor. Yoksa sen mesela iki gün, bir hafta anlatırsın, pekişme ben olmaz, pekişmen olması için ısrarlı anlatın, ısrarlı takviye gerekir. Mesela bir perçin daha yaparsın, bir perçin daha yaparsın, bir perçin daha yaparsın. Çünkü o sinelerin özünde olanı bilendir. Yani küfürün de ne düşündüğünü bilir, Müslümanların da ne düşündüğünü bilir. Niye biliyor? Çünkü kendi yaratıyor. Kendi yaratığını Allah bilmez mi? Kendi yaratını biliyor. Bak kullarından tövbeyi kabul eden, Cenab-ı Allah tövbeyi sever Cenab-ı Allah. Tövbe edin diyor. E, mümine de ferahlıktır. Tövbe edin. E, çünkü tövbe eden gönlünde ferahlık bulur. Allah'a karşı sevgisi artar. Hata yaptığı için o üstündeki o suçluluk duygusu da bir ferahlama olur. Kötülükleri affeden. Mesela adam bir kere kötülük yapıyor bir daha Müslüman olamayacağını düşünüyor. Bir daha işte normal insan olamam, normal sevgiyi yaşayamam, dost olamam, vefalı olamam, güzel ahlaklı olamam diye düşünüyor. Halbuki ne diyor Allah? Kullarından tövbeyi kabul eden, kötülükleri affeden diyor Allah. Kötülükte Allah sınır koymuş mu? Koymamış. Her türlü kötülüğü affederim diyor Allah. Tövbe ettikten sonra. Kötülükleri affeden. Ve işlediklerinizi bilen O'dur. Bak çok manidardır bu Cenab-ı İşlediklerinizi bilen. Yani sizin ne yaptığınızı ben biliyorum diyor, ben, onu da yaratan benim diyor. Nasıl? Adam diyor ki ben kötülük ettim diyor, Allah beni affetmez. diyor. Onu yaratan da Allah zaten. Tövbe edersen onu affedeceğim diyor Allah. Tövbeyi ilham eden de Allah'tır. Tabi burada bir sır var. O iman edip, bak iman ediyor. Önce ne ihtiyaç varmış insanlarda? Fıkıh ihtiyacımın varmış, ne ihtiyacı varmış? iman ihtiyacı var. Biz neyi anlatıyoruz? İman hakikatlerini anlatıyoruz. Kur'an mucizeleri anlatıyoruz. Değil mi? Canlardaki harikaları anlatıyoruz. Darbizm geçersini anlatıyoruz. Acil olan ne? İman. İman edip. Şimdi iman etti. Peki yeterli mi? Bak ne diyor Allah arkasından? Salih amellerde bulunanlara. Samimi olacaksın diyor. Madem iman ettin samimi olacak. Samimi ameller, samimi uygulamalarda bulunanlara icabet eder. Onları kabul eder Allah. Onlarla bağlantıya geçer onların sözünü yani talebini dinler, dualarını kabul eder. Ve onlara kendi fazlından artırır. Mesela sağlık verdiyse artırıyor, sıhhat verdiyse artırıyor, mal verdiyse artırıyor, etki verdiyse artırıyor, güç verdiyse artırıyor, artırır. Ve onlara kendi fazlından artırır. Kafirlere gelince diyor Allah. Onlara şiddetli bir azap vardır. Müslüman yalnız azapla pek e, muhatap olmaz. Küfür çok şiddetli azapla muhatap oluyor. Kur'an'da anlatıyor Cenab-ı azap çeşitlerini. Müslüman sadece bilgileniyor ve sadece uzaktan görür. Mesela bazen gaddar adamlar oluyor. Mesela ahlaksız adamlar oluyor. Mesela devlet bir ceza veriyor. Biz hiçbir aşamasını görmüyoruz değil mi? Tabii. Sadece bilgisi geliyor bize adamın ceza çektiğini. Evet. İşte karşılığını gördüğüne dair bir bilgi geliyor. Ama biz ne o ortamı görüyoruz, ne adamın ne çektiğini görüyoruz. Hiçbir bilgimiz olmuyor. Kur'an'da da Cenab-ı Allah azaptan bahsediyor. Azabın sadece bir bilgisi geliyor bize. Ve uzaktan görürüz. Onun için azapla ilgili kısım çok şiddetli aslında Cenab-ı Allah'ın uygulaması. Kafir ve zalimlere, acımasızlara, gaddara karşı uygulaması çok şiddetli. Yani çektikleri azap da çok şiddetli. Fakat Müslüman yani onu e, bilmiyor. Sadece onun hoşlukluğunu bilir. Yani Allah'ın intikam almasından kaynaklanan hoşlukluğunu bilir Müslüman. Azabı kafir yaşayarak bütün sıkıntıcıdan, bütün rahatsızlığıyla bilir. Mümin sadece bilgi olarak bilir ve hamd yönüyle, onun neşe yönüyle olayın e, güzelliğini anlar. Yani Müslüman Allah'ın intikam almasından dolayı içinde bir ferahlık meydana gelir. Eğer Allah kulları için rızkı sınırsızca geniş tutup yaysaydı gerçekten yeryüzünde azarlardı. Yani ekonomik sıkıntı olmasaydı diyor Cenab-ı Allah. Azarlardı diyor. Hakikaten Avrupa'da falan ekonomik ferahlık dönemlerinde hep gençlik azmıştır. Acayip kepaze çıkartmışlardır. Rezillikler sokaklarda. Ekonomik kriz dönemlerinde de hep dindar olmuş, toparlanmış. Daha makul hareket eder hale gelmiştir. Onun için dünyanın her yerinde her zaman ekonomik e, sıkıntı vardır. Yani bütün tarihler boyunca ekonomik ferahlık hiçbir zaman yaşanmamıştır dünyada. <laughs> Bir tek Hazreti Süleyman zamanında ve Zülkarneyn zamanında olmuştur ekonomik ferahlık. Onun dışında mesela Firavun devrinde de Nemrut devri dahil bütün devirlerde hep halk eee zorluk içinde yaşamıştır. Çoğu Allah'a dönsünler diye. Allah bunu özel olarak böyle yapıyor. Yani zenginlikte hem elaniyet hem kibir hem büyüklenme oluşuyor insanların çoğunluğunda ee, fakirlikte de tevazu sevecenlik, Allah'a yakınlık sıcaklık ee, az bir şeyde mutlu olma gelişiyor zengin oluyor adama kiloyla altın getiriyorlar mutlu olmuyor ama fakir adama sen küçücük bir tane gümüş ufak bir şey veriyorsun bir, ufak bir hediye dünyalar onun oluyor izafi olduğu için çok zevk alıyor ancak cennette zenginlik kaldırılabilecek ruhta oluyor insanlarda. Genel olarak insanlar zenginliği cennette kaldırabiliyor. Orada onun olgunun rahat yaşayabiliyorlar. Dünyada zenginliği kaldıramıyor. Bak Cenab-ı Allah Şura suresinde yine 29. ayette şeytan Allah'ın sanı. Göklerin ve yerin yaratılması. Bak hep yaratılış. Önce bunu çözün diyor Allah. Bunu anlatın insanlarda. Bu iman zafiyetini halledin. Fıkha sona geçin diyor Kur'an. İşte şuranı ört, buranı ört. İşte edebini takın. E kardeşim, senin edebin nasıl peki? Sen biliyor musun edebi? Sevgi anlayışın nasıl? Gözlerinde sevgi var mı senin? Konuşmanda, yüzünde sevgi var mı? E sen önce kendini düzelt. Ve yanlış yerden başlıyorsun. Önce iman hakikatlerinden başla. İmanını güçlendir. Zaten güçlü iman da sevgi olur. E sende sevgi yok. Göklerin ve yerin yaratılması. Ha ne yapacağız? Gök. Astronomi. Yer. Yerin yaratılması. Yerdeki her türlü araştırma. Ve onlarda her candan türetip yayması. Her canlı. Zooloji. Botanik. Hepsi. Biyoloji onun ayetlerindendir. Yani Kur'an ayeti gibi ayettir diyor Allah. Ayetlerdendir. Allah'ın ayetleri delilleridir. Yani onları araştırın, okuyun, inceleyin. Nasıl Kur'an ayetlerini okuyorsak o ayetleri de okuyacağız. Onları da araştıracağız. Ayet diyor Allah. Ay Allah'ın ayetlerindendir diyor. Ve o dilediği zaman onların hepsini toplamaya güç yetirendir. İstediği zaman. Bak ne kadarın diyor? Hepsini diyor. Hepsini. Kim varsa her canlıyı hepsini toplamaya güç yetirendir. Toplayıp ortaya çıkarandır. Size isabet eden her musibet ellerinizin kazandığı dolayısıyladır. Allah çoğunda affeder. Maşallah. O zaman Allah sizi neye Ne çok dikkat etmek gerekiyor Müslümanların. Ee, helal'e harama dikkat etmesi, Allah'ı çok sevmesi, Allah'ı çok anması, sürekli kalbinin Allah'la beraber olması. Bu neyi getiriyor? Yok bir, burada bir sır var. Rahat edersiniz diyor Allah. bayağı rahat edersiniz diyor. Beni çok severseniz, benden korkarsanız, Kur'an'a uyarsanız, samimi olursanız, sürekli aklınız kalbiniz bende olursa, sürekli dua eders etme demek her şeyi Allah'tan isteme demektir. Ve tövbe ederseniz Allah'a hamd ederseniz Allah'ın büyüklüğünü söylerseniz Allahu Ekber tenzih ederseniz beni diyor Cenab-ı Allah Sübhanallah yani münezzehsin eksik noktalı sıfatlardan münezzehsin ya Rabbi mükemmelsin şeklinde beni överseniz diyor Cenab-ı Allah benim şanımı takdir etmeye var gücünüzle gayret ederseniz size musibet isabet etmez diyor Allah. Maşallah. Rahat edersiniz diyor. Burada bir sır var. Bak Allah çoğunu da affeder diyor. Yani yapmanıza rağmen diyor. E, yani musibet gerektiren konu olmasına rağmen bak çoğunu diyor Allah bunu affediyorum diyor. Yoksa size sürekli musibet yağdırırım aslında diyor yaptıklarınıza karşılık. Her yaptığınıza, her samiyetsizliğinize, her yanlış hareketinize, her isyan hareketinize, her yakışıksız, anormal, Kur'an'a uygun olmayan hareketinize normalde ceza yağdırırım diyor Allah. Felaket veririm, musibet veririm. Ama çoğundan vazgeçiyorum diyor Cenab-ı Allah. O kalanlar da diyor, o kısımdan kalanlar işte diyor Allah. Yani çoğundan vazgeçtiği kalan kısım. Ondan dolayısıyla musibet isabet ediyor diyor. Ellerinizin kazandığı dolayısıyla oluyor diyor. Siz yeryüzünde Allah'a aciz bırakacak değilsiniz. İstediğiniz kadar darvinizm, atalizm anlatın. İstediğiniz kadar komünizm anlatın. Suriye'de orada burada isterseniz deccal rejimleri kurun. Ve sizin Allah'ın dışında ne bir veliniz vardır ne bir yardımcınız. Yani istersen Böyle ama istemesen de böyle diyor Cenab-ı Allah. Allah'ın dışında ne veliniz vardır, ne de bir yardımcınız, ne Karl Marx seni kurtarabilir, ne Darwin, ne şu ne bu ne şeytan. Sadece Allah, hiçbir başka bir veliniz yok diyor Allah. Ne de bir yardımcınız var diyor. Sadece benim size hakim olan diyor Cenab-ı Allah.